Adalet ve Kalkınma Partisi grubu adına Sinop, Sinop Milletvekili Nazım Maviş. Buyurunuz Sayın Maviş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Biz eğitimin niteliğinin öğretmen niteliği ile sıkı sıkıya bağlı olduğunu biliyoruz. Hiçbir ülkenin eğitim sisteminin kalitesi öğretmenin niteliğini aşamaz. Bu nedenle eğitimle ilgili iyileştirme politikalarımızın odağında hep öğretmen olmuştur. Öğretmen niteliği yükseldikçe eğitimin niteliği yükselmiştir. Bize göre öğretmen mürebbiyedir, karakter yapıcıdır. Bütün eğitimsel araç, gereç, özne ve nesnenin ötesinde özel bir anlama sahiptir. Temel hedefimiz hep öğretmenin niteliğini artırmak oldu. Bunun için hükümetlerimiz döneminde öğretmenlerimizin niteliğini iyileştirmek için çok önemli adımlar attık. iki bin iki iki bin üç eğitim öğretim yılında beş yüz on altı bin iki yüz kırk iki olan öğretmen sayısı iki bin on dokuz iki bin yirmi eğitim öğretim yılında dokuz yüz yetmiş dört bin sekiz yüz otuz yediye çıkarak yüzde yetmiş biri AK Parti döneminde alınmış oldu. Bugün itibariyle norm kadro doluluk oranları açısından ülke genelinde yüzde doksan iki nokta yirmi üçe, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde de yüzde doksan üçe ulaşılmıştır. iki bin üç yılından iki bin yirmi yılına kadar altı yüz yetmiş iki bin altı yüz sekiz öğretmen alımı sağlanmıştır. Dolayısıyla bu dönemde alınan öğretmenlerin toplam öğretmene oranı yüzde yetmiş biri bulmuştur. Bu nedenle de bugün belki de dünyanın en genç öğretmen nüfusuna sahip ülkelerden birisiyiz. Nitekim kırk yaş altındaki öğretmen sayımız toplam öğretmen sayımızın yüzde altmış beşine tekabül etmektedir. Burada arkadaşlarımız eğitim fakültesi mezunu olup da öğretmen olmak isteyen arkadaşlarımızdan bahsettiler. Eğitim fakültelerini bitirip de öğretmen olmak isteyen toplamda üç yüz iki bin arkadaşımız var. Ancak Türkiye'nin bugün itibariyle yetmiş dört bin yetmiş sekiz öğretmen açığı var. Dolayısıyla her halükarda zaten Türkiye'nin eğitim açığını kapattığımız takdirde bile eğitim fakültesi mezunu olup da devlet okullarında öğretmenlik yapma imkanı bulamayan arkadaşlarımız bulacak, bu olacak. Tabii ki hepimiz bu mecliste bulunan bütün siyasi partiler, her üniversite mezunu arkadaşımızın, her fakülte mez-, mezunu arkadaşımızın kendi mesleğini icra etmesini, kendi mesleğiyle ilgili kadro almasını canı gönülden isteyecektir, canı gönülden talep edecektir. Ancak burada popülist yaklaşımlarla, burada popülist yaklaşımların ürettiği sloganik söylemlerle bir yarayı deşelemeye çalışmanın da ülkemize herhangi bir faydası olduğunu düşünmüyorum. Çok değerli arkadaşlar, bakın dünyanın her tarafında öğretmen yetiştirme ve öğretmen atama sistemleri çok ciddi tartışmalarla yürümektedir. Öğretmen yetiştirme sistemleri eğitim sistemlerinin en önemli ve ilk parçalarıdır. Bu nedenle birçok ülkede eğitim reformlarının en önemli ayağını öğretmen yetiştirme
Buyurun.
Öğretmeni dönüştürebildiğimiz ölçüde eğitim sistemini dönüştürebiliyoruz. Bu çerçevede öğretmen yetiştirme ve öğretmen atama ile ilgili dört aşama mevcut. Eğitim fakültelerine kabul. Bugün sadece bizim ülkemizde sadece K P S S ile eğitim fakültelerine, sadece e, üniversite yerleştirme sınavıyla eğitim fakültelerine kabul vardır. Dünyanın gelişmiş eğitim sistemlerine sahip ülkelerde yetenek, psikolojik uygunluk, fiziksel uygunluk, mesleğe tutkululuk gibi birçok açıdan çoklu seçme sistemleri uygulanmaktadır. Aynı şekilde mesleğe kabul aşaması da birçok aşamadan geçmektedir. Mesleğe en uygun olanları tespit edebilmek için pedagojik bilgi, mesleki beceri, alan bilgisi, mesleki tutku, iletişim becerisi, kişilik uyumu ve uygunluğu gibi birçok husus seçme sistemlerinden geçilerek eğitim fakültesi mezunları mesleğe kabul edilmektedir. Eğer bu ülkede popülist, popülist yöntemleri bir tarafa bırakarak eğitimin standardını ve niteliğini artıracaksak, eğitim fakültelerine kabul ve mesleğe kabul sistemlerinde kök